Ey dünyanın zarifi, selam senin üzerine olsun. Senden önce kitaplarda arıyordum derinliği. Şimdi kitaplardan utanıyorum. Sen bütün kitaplardan daha derinsin. Sana yazdığım mektuplardan utanıyorum. Kendi kendini oku. Karanlıklardayım ve cinnetin sesi yüzümü kamçılıyor. Bir baykuş kahkahası, bir kobra ıslığı, karanlıklardayım. Zindanımı aydınlatan tek ışık cıvıltılarındı. Sen yıldızım benim ve uzaklardasın. Ey Şems! Sen kalbi bir gözyaşı kadar temiz ve bir çocuk bakışı kadar aydınlık bir insansın. Çöldeki çakallar su içmiş, kaynağı ne? Damarlarımda akan kan sendin. Göğüs boşluğumdaki kalp senin kalbindi. Damarlarım çatlayacak, göğsüm yarılacaktı. Seni teneffüs ediyordum. Hicran kanatları beni gökten yere indirdi. Oysa seninle kanat çırpıyorduk. Sensiz her geceyi hummalı yaşadım. Belki humma daha güzeldi, ne belkisi. Ama uzviyet ne kadar dayanabilir ki bu gerginliğe? Aşka teşekkür borçluyum. Ben o hummanın içinde erimek istiyorum. O alevin içinde yanmak, kül olmak biricik muradım. Ben senim, sen de bensin. Cennete Araf'tan girilir. Mecdelli Meryem, İsa'nın yaralı ayaklarını gözyaşlarıyla yıkadı ve saçlarıyla kuruladı. Gelsen de yılların yorgunluğuna düçar, yolların dikenlerine bizar ayaklarını yıkayan olsam ey sertacım.
Meccanen bir deli gibi yollara düşsem, yalvarsam, ağlasam, çatlasam göklerin sidretine namzet, sanemler devşirsem şahikalardan, sırf senin için uçurumlar yutsam, fasıl fasıl anlatsam yürek sancımı ve ağlasam, çatlarcasına ağlasam, gururum halvetane olmuş desem, hece yok desem, yollarına üryan olan gözlerimde çiğseler umut umut dökülüyor desem, yine de gelmez misin ey şemsim? Bu sergüzeştin neresindeyim bilemiyorum. Kah kalkıyor, kah düşüyorum. Ölü şiirlerle yatıyor ve üşüyorum.
قبلة لو رزقت من شفتاك.